Suyu alıyoruz.
Merhaba.
Dön bakalım. Ne kadar da oversize bir kız.
Ya.
Hadi biraz kavga edelim, tartışalım.
Evet.
Şapkan çok oversize.
Yo, tamamen kendi bedenimde.
<laughs> Ya şaka yapıyorum ya.
Ne haber?
İyiyim, sizden ne haber?
Boş ver, benim ne yaptığımı anlatacak olursam buradan üç sezon daha çıkamayız. <laughs> Şimdi. Ay ya da ya da yoksa anlatayım mı ya? Hayatım hafta sonu büyük film fırıldaktaydım bildiğin gibi değil.
Anlat valla.
Neler oldu neler.
Sonra konuş.
Çekirdeklerin yarışmacılara ben konuşmak istiyorum.
Ne durum tespitleri değil mi?
Çok fena yakalandılar.
Vallahi.
Büyük. Evet, neredesin Su?
Ben üniversitedeyim, kampüste arkadaşlarımla bir projenin üstünde beraber çalışacağız.
Hmm.
Güzel sanatlar.
Hippie misin, nesin sen?
Evet, öyle bir insan oldum bugün, hippiyim.
Konseptin ne?
Hippie öyle bir insan oldu.
Evet, hippiyim. Yani şöyle, ben e, heykeltıraşım orada üniversitede güzel sanatlarda. Böyle yaşam stilim hippiymiş. Özgürmüşüm, ne istersem onu giyermişim.
Oh!
Her şeyi karıştırırmışım. Ondan sonra bir sınırım yokmuş. Böyle bir insanmışım.
Ve bundan senin de haberin yokmuş.
<laughs>
Sınırsızmışım işte.
Evet, şimdi e, hippie tarzını çok e, severim yani kullanmasam da. Çünkü onlar bir aslında yaşam tarzı, yani o başka bir şey çünkü.
Tamam işte benim yaşadım ben o dönemlerde.
Hippie miydin abi?
Sen, evet biliyorum.
Kul yaptım.
Uğurkan Bey
Vallahi.
Sultanahmet'e gittiğim, o kıyafetleri giydiğim arkadaşlarımla birlikte
İspanyol paça giyer.
Paylaştı resmini.
turistlerle sohbet ettiğim zamanlar olmuştur ve çok keyifli, çok farklıydı.
Özgür.
O dönem için,
Özgür.
Özgürlükçü tabii.
hele o dönem için çok farklıydı.
Sınırsız.
Tabii ama aslında en doğru dönem o dönemdi.
Tabii.
Gerçek hippie dönemi o dönem.
Gerçek hippie dönemi o dönemdi.
Tabii. Teknoloji yok bir defa.
Evet.
Aynen öyle.
Zaten ben de telefon kullanmıyorum.
Yok. Yok çünkü o şekilde yani bu, bu çok başka bir tarz.
He.
Şimdi sende biraz bir karışıklık var. Bir kere renk uyumun muhteşem. İçindeki elbiseye bir bakabilir miyim?
E, tulum.
Ha, tulum.
Evet.
Tülüm.
Şalvar tulum.
Hmm.
Tulum. İvana'ya selam.
İvana'ya selam.
İvana, İvanacığım.
Aynı anda.
Aşkım benim. Şey e, bakayım şöyle bir açsana.
Peki.
Kolsuz mu o? Ha, tişört giyip üstüne giymişsin bunu.
Evet, içine tişört giydim.
Bir kere postallarına aşık oldum. Şahane. Hadi fiyatları da ver.
Evet. E, postallarım doksan beş T L. İçimdeki tulum ve takılar e, yüz T L. Ceketim altı yüz T L'ydi, iki yüz T L'ye aldım. Gözlük yirmi T L. E, ve çantamda yine hediye.
Toplamda kaç para harcamış oldun? beş yüzü bitirdin mi?
Toplamda yok ya yüz liram kaldı.
Yani sen o yüz lirayla o çantayı da alabilir misin? Yani beş yüz liraya tamamen...
Pahalıydı. Ya bu dekordu çanta. Ben <laughs> şeyden aldım.
Nasıl dek oldu?
Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum. Mağazada işte herhalde vitrin için dekor falan yapılmış ki o da beğenmiş, ona hediye etmişler der sanatçı. Şimdi ee, beş yüz liraya böyle bir eksiksiz bir kombin yapmışsın. Ben senin kombinini çok beğendim.
Teşekkür.
Evet işte üzerindeki bir erkek ceketi, değil mi?
Kolları şöyle oluyordu da ben yukarı kıvırdım. Benim için
Yani mesela
Erkek ceketi, o erkek ceketi.
evet erkek bu.
şimdi e, Umut'a giydirdiğinde mesela Umut'un üstünde oversize durmaz bu.
Erkekten aldım.
Durum.
Durmaz.
Şimdi e, şimdi Umut'a giydirdiğimizde Umut'un üzerinde bu bir oversize durmaz. Doğru mu?
Evet, durmaz.
Doğru.
Durmaz.
Çok teşekkür ederim tezimi doğruladığınız için.
Vallahi durmaz.
Bir önceki tezimi doğruladığınız için çok teşekkür ederim. Çok ince bir zekaya hakim bir kadınımdır.
Bak benle uğraştığını hissediyorum.
Ben senle, ben seni bana benim yanıma vermişler.
Minik minik, minik minik çay kaşığınla beni böyle kazıyorsun kuyumu.
Seninle çay kaşığıyla böyle cımbızla çekerim.
Çay kaşığınla kuyumu kazıyorsun.
Cımbızla. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bana hiç laf atmaya kalkmayın.
Yakalarım.
Ben teflon tava gibiyim. Hiçbir şey tutmam üstümde. Hı.
Wow.
Herhalde.
MasterChef'e gidersen.
Evet, beni de götür. Teflon tava olarak geleceğim.
İki yumurta kıramıyorum. İki yumurta kıramıyorum, MasterChef'e gideceğim.
Bir taneyi kırmayı öğreteyim ben sana. İkincisini beraber kıralım aşkım.
Evet. Evet.
Tamam.
Böyle tek elinde kırıyorlar ya, böyle kırıp kırıp işte falan yapıyorlar.
Aa, ben neler yapıyorum.
Hiç.
Şimdi soğanları pembeleşince. <laughs> Ay. Ee,
Adada yağmur yağacak galiba. <laughs> Akşama doğru.
adada hortum çıkacak, haberin yok.
Yani.
Tsunami'nin içerisine gireceğiz beş dakika sonra. Biraz daha yorum yaparsan haberin yok. Çok beğendim. Yine çocuk şimdi böyle yeni yeni alışıyor ya bana.
Oo, oo,
Bak şimdi abi bu bir hafta sonra bitti, bitti şu anda burada.
Ay ürkütme ama ya.
oo.
Oğlum sen bana laf yetiştiremezsin. Vallahi hiç laf yetiştiremezsin.
Ben, ben konuşmuyorum.
Ya niye?
Benim de tavırlarım vardır. Ben de gururlu bir çocuğum.
Tavırların mı vardı?
Gururlu bir çocuğum.
<laughs> Bu bavulu mu çocuksun?
Umut'la kavga da edemezsin. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Senle insan kavga da edemez.
Ben kavga edince ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun?
Ne yap?
Mesela kız arkadaşlarıma veya yakın arkadaşlarıma.
Ne yapıyorsun? Hmm.
Hazır ol, hazır ol. Kime yapayım?
Bana yap.
Bana yap.
Mesela Seray bana söyle bir şeyler söyle.
Ay bir şey de kötü bir şey gelmiyor şimdi.
Ne bileyim kötü bir şey de. Niye böyle yaptın, niye şöyle yaptın falan de.
Bana bak, alo. Sen bunu niye yapıyorsun ya? Sen bana bunun hesabını verebilir misin?
Ay daha beter.
Uyuyorum.
Çok iyi.
Uyuyorum ben, yemin ediyorum uyuyorum.
Ben var ya
Çünkü neden uyuyor?
Bak yemin ediyorum
Bir
sekizi uykudan
uyuyorum.
dakika, ben bir dakika bilmediğim bir şey söyleyeyim mi?
uyandırırım kavga için.
Neden, neden uyuduğunu biliyor musun?
Yemin ederim uyuyorum. Hiçbir fikrim yok.
Ben sana söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü o kadar sempatik ve o kadar tatlısın ki. Bu şimdi konuşma şeklin var ya senin, böyle R'leri, L'leri söyleyemediğin, R'leri ve L'leri söyleyemediğin için çok tatlı ve sevimli oluyorsun.
Ha? Ha?
Şimdi senle bir insan kavga ederken güler, anlatabiliyor muyum?
Ay ben de bayağı kavga ediyorlar. Ben uyuyorum.
Hayır mesela bir, ya Çok e, bende de hep uçak modu var.
Vallahi uyuyorum.
Çünkü çok havalı bir insan olduğum için hep otuz bin fit yükseklikteyim efendim.
Bende uyku modu var. Uyku modu var.
<laughs>
Buyurun hemen.
Bu da arada hey hey diyor, araya girmeden ama ses.
Hey hey.
Hey hey, hiç sesmen.
Evet. Beğendim kelebek. Hadi buyurun.
Teşekkürler.